Sal abi de.
Hadi hadi hadi. Şok ver.
Spike ortada düştü.
Kestirmeden.
Savrulur zaman, kaybolur insan.
Bir düşman kaldı.
Kayıp gözlerinde çığlık uzaklardan.
Tertemiz.
Belki çoktan, belki hiç
Spike
Ben kaçar.
yoktan.
A'da düştü.
Çıktı yıllarım bir anda çığırından.
Bir düşman kaldı.
Çok yavaş.
Savrulur zaman, kaybolur insan.
Yerde.
Kayıp gözlerinde çığlık uzaklardan. Belki çoktan, belki hiç yoktan. Çıktı yıllarım bir anda çığırından.
Yanlış. Dikkat.
Neler susardın anlat, cümle kurmadan. Anladık bir kez daha, hiç konuşmadan. Zamandan muaf tuhaf bir hanelerde, akıldan muaf kararlar.
Hızlı hızlı.
Sorulmaz niye,
Sıradaki.
Ya TikTok!
gözün sen anlat buradayım.
Hadi hadi hadi.
Çocuklar nasıl, dükkan kapandı mı? Aklım ermez, aklıma yatmıyor.
Hızlı hızlı.
Ya ne var?
Yol.
Oh, ultim taraftan.
Haberlerde çöl sıcakları, bitmeyen transferin gizemli bütün detayları.
Ben kaçar. Hadi bakalım.
Borsa, döviz kuru, hava durumları.
Sıradaki.
yirmi beş yılın en sıcak yaz aylarıydı.
Yerde.
Bozguna uğradım seni her görüşte.
Dolduruyorum.
Gelirken ekmek al, eve gelince gülümse.
Devirdim. Son on saniye.
Kendini affet, kendini bağışla.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Uyusam geçecek hepsi, sade beş dakika. Savrulur zaman, kaybolur insan. Kayıp gözlerinde çığlık uzaklardan.
Hadi hadi hadi.
Belki çoktan, belki hiç yoktan.
Ultim hazır. Hızlı hızlı.
Helal lan sana oğlum, sen çok iyi.
Çıktı yıllarım bir anda çığırından. Savrulur zaman, kaybolur insan. Kayıp gözlerinde çığlık uzaklardan.
Çekilin yoldan. Hadi hadi hadi.
Belki çoktan, belki hiç yoktan. Çıktı yıllarım bir anda çığırından.
Ben kaçar. Hızlı hızlı. Çok ben kaçar. Bu taraftan ben kaçar.
Yüzümde küflü bıçaklar gezerken akşam, rüzgarla savrulurdu kaçak bakışlar. Şehrin veteran sarhoşlarında tuhaf kaygılar var.
Hadi hadi hadi.
Gözlerinde siyah bulutlar. Sen mi geldin? Çay ister misin? Merak etme bitti, bak hepsi geçti. Komşudan istesinler tansiyon aleti. Gözlerim kaç yaşında, gözlerim çok eskidi.
Hızlı hızlı. Kestirmeden.
Ağır hezimetin yorgun başkenti.
Ben kaçar.
Tuhaf dertlerin vücut bulmuş hali.
Kestirmeden.
Bütün şehir bilir, günler işte böyle geçti. Ödendi güzel günlerin ağır vergisi.
Yerde.
Münzevi korku, ebedi boşluk, vahim bakışlar, zalim sıcaklar. Eski Luna Park'ın arkasında vurulacaksın bir akşam.
Yerdesin. Dikkat. Hızlı hızlı.
Rivayet değil hakikat. Savrulur zaman, kaybolur insan.
Hadi hadi hadi.
Kayıp gözlerinde çığlık uzaklardan. Belki çoktan, belki hiç yoktan.
Hızlı hızlı.
Çıktı yıllarım bir anda
Bir düşman kaldı.
Bu hadi hadi hadi.
çığırından. Savrulur zaman, kaybolur insan. Kayıp gözlerinde çığlık uzaklardan.
Hadi hadi hadi.
Belki çoktan, belki hiç yoktan.
Kaybol.
Çıktı yıllarım bir anda çığırından.
Onu yaparsan olay çıkar.
İpi oldu. Oy, ne diyorsun lan?
Kendin kaşındın.